Son yıllarda Türk toplumunu sosyal fay hatlarından bölmek için kullanılan iki kritik şehir var. Bunlardan birisi, 1912 ile 1922 yılları arasında kaybettiğimiz aziz vatan toprağı Selanik. Diğeri, aynı dönemde Rus işgaline uğramış ve güçlükle kurtarılmış olan bir başka aziz vatan toprağı Trabzon. Atatürk'e dil uzatmaya kalkanlarla İslamiyet'in değerlerine sataşmaya kalkanlar, bu iki kentin insanlarının arkasına saklanıp kin ve nefretlerini kusmaya kalkıyorlar. Oysa bu iki kent, her ne kadar birbirine coğrafi olarak uzak düşse de Türk tarihi açısından aslında birbirine çok benzeyen iki kardeş şehirdir. Selanik fethedildiğinde takvimler 1430'u gösteriyordu. Trabzon ise 1461'de fethedilmiştir. Her ikisi de Bizans artığı tekfurların elinden kurtarılmıştır. Selanik, Osmanlı'nın Balkanları fethetmesi için bir dayanak ve sıçrama tahtası olmuştur. Selanik fethedilmeseydi Bosna'da, Bulgaristan'da, Makedonya'da, Arnavutluk'ta Türk İslam medeniyeti yayılamazdı. Benzer biçimde Trabzon Osmanlı'nın Kafkasya'yı fethetmesi için rol oynamıştır. Günümüzde Azerbaycan'da, Çerkesya'da, Dağıstan'da, Batum'da ezanlar okunuyor ve Türkçe konuşuluyorsa bunu Trabzon'un fethine borçluyuz. Selanik ve Trabzon, binlerce yıllık liman kentleridir. Dolayısıyla etnik ve sosyal yapısı zengindir. Selanik'te Türklerin yanı sıra Rumlar, Bulgarlar, Levantenler, Yahudiler ve Sırplar da yaşıyordu. Trabzon'da ise Rumlar, Ermeniler, Gürcüler ve diğerleri. Her iki şehrin Türkleşmesi için Osmanlılar Anadolu'dan Türk ve Müslüman unsurları göç ettirmişti. Bu kentlere Avşarıyla, Çepnisiyle Oğuz boyları iskan edilmişti. Dahası her iki kentte de gönüllü İslamlaştırma çabaları sonucunda din değiştirerek Müslüman olan azınlıklar vardı. Selanik'te Arnavutlar, Patriotlar, Pomaklar ve Yahudiler arasında İslamlaşan, Türkleşenler oldu. Trabzon'da da Ermeniler, Gürcüler ve Rumlar arasında sonradan Müslümanlığı seçenler. İki kentin kaderini ayıran nokta, İmparatorluk çökerken Selanik'in elde tutulamaması, Trabzon'un ise kurtarılmasından ibaret aslında. Ancak Selanikliler ile Trabzonluların kurtulamadığı ortak yaftalar var. Her iki şehrin Türk ve Müslüman ahalisi, bu şehirlerin tarihi misyonundan ve coğrafi konumundan kaynaklanan çok dinli ve kültürlü tarihlerinin mirası nedeniyle yapılan çirkin yakıştırmalara maruz kalıyorlar. Bu kentlerin insanları, Türk İslam kültürünü yaşatan ve dünyaya hakim kılmaya çalışan onurlu Osmanlı vatandaşlarıydı. Bugün de Türk milli takımı gol atınca sevinen, askerlerimizin şehadet haberlerini duyunca üzülen, aynı camide namaz kılıp aynı mezarlıklara gömülen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları.
Selaniklileri de Trabzonluları da ötekileştirmeye çalışanlar, bilerek ya da bilmeyerek Türk kimliğine, birliğine zarar veriyor. Konya, İzmir, Adana, Kayseri, Gaziantep neyse Selanik ve Trabzon odur. Edirneli, Bursalı, Diyarbakırlı, Antalyalı neyse Selanikli ve Trabzonlu odur. Bunun bir adım ötesi, Selanikli neyse Trabzonlu da odur. Her ikisi de Türklük mefkuresinin bayraktarlığını yapan ve şanlı tarihimizi yazan atalarımızın tertemiz evlatlarıdır.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinesi.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.